Merhaba arkadaşlar. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan NATO Dışişleri Bakanlarından toplantısına katılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli açıklama, gerekli bütün tedbirler alınıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamaları. Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriye açıklaması yakında takip ediyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Şogev Milatovic ile ortak basın toplantısında önemli açıklamalar bulundu. Erdoğan'ın açıklamasında son birkaç gündür komşumuz Suriye aniden patlak veren gelişmeleri de çok yakında takip ediyor. Son hadiselere Türkiye'nin hakkında değil ve tescil etmiş dediler. Yani anlatmaya gerek yok. Haberimiz böyle. Başka haberlerimiz. Zeytinyağı fiyatları düştü diyor. Yani onu da açıklayayım. Zeytinyağı fiyatları düştü. Türkiye'nin de zeytinyağı üretimi Türkiye zeytin yıl üretim ve bu yıl rekor bir artış yaşandı. Yüksek rekor sayesinde zeytin fiyatları düşüşte geçti. Ve tüketicilerin için daha reşil <clears throat> Tüketici için daha erişebilir hale geldi. Üretim sektörünün gelişimi büyük katkı sağlıyor. Bu olabilir gibi bir şey değil. Sizlere söyleyeyim. Fethiye geleneksel yılbaşı pazar renkli görüntü sohbet oldu. Aa bak, Fethiye'de yılbaşı olarak güzel bir şey. Hani bu çalış plajında mesela diyelim atıyorum yılbaşında bir yılbaşı ağacı alacağım. Ya da anladım yılbaşı kahvaltısı bal. Mesela bal normalde 400-500 civarı arasındadır arkadaşlar. Dünyada 4 tane var, bir Konya'da kendi cenneti gibisiymiş. Ona bakalım.
Dünyada 4 tane, bir de Konya'da kendi cenneti gibisi. Vay. Dünyada 4 tane bulunan bu eşi kelebek bahçeleri bir Konya'da tropikal iklimdeki doğal yaşam alanlarıyla adeta cennet bir köşe gibi hissedeceksiniz. Yani sunmuş. <clears throat> Galatasaray Eyüpspor maçında 2-2 maç yapmış. Vay be. Fethiye Spor kupada kozlarını Alanya Spor'la ile maç başlayacak dedi. Ha. Fethiye Spor Alanya maçı mı var? Vey. Fethiye Spor. Türkiye Kupası Alanya Spor'la Fethiye Spor 4 Aralık 12 Çarşamba günü saat 13'te maç yapacakmış arkadaşlar. Bunu duyuralım. Köpekleri için yapılan bağış paraları 65 araç almış. Vay be. Yani bağış yapıyorsun da köpekleri de gezdirebilirdin yani. Çok salakça. Fatih Portakal asgari ücreti duyduğumu paylaştı. Benim öğrendiğim rakam asgari ücret arkadaşlar 24.500 TL oldu. Bunu da açıklayayım. 24.000 olacağı söyleniyor dedi. 24.500 olacak. 31 Aralık'ta bekleniyor.